Merhabalar, bugün sizlerle beraber İyi Pizza Güzel Pizza oynayacağız. O zaman hemen geçelim. Matematikçiler bilmediğim bir sayısının değerinde gizli bir pizza tarifi olduğunu düşünüyorlar. İyi pizzacı birkaç haftadır faaliyette. İşte lokal bir bakış. Devam ediyoruz. Bu arkadaşlar bizim şeyimiz, pizzacımız. Peynir, sos ve hamur birleşince bir öğünün pizzanın sözlük anlamına uydu. Ama iyininkine uymadı. 5 üzerinden 2. Biraz üzücü fakat olsun. Sponsorumuz Kadir'in kilitlerinden. O soygunculardan 9'u onaylıyor kilitlerin. Geçiyorum arkadaşlar. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi sırayalım. Ve arkadaşlar görevimizi hemen kabul ettik. 3 kere fırını yağlamamız gerekiyor. Bunu yaptık. Bu arada arkadaşlar rüzgar sesi geliyorsa şimdiden özür diliyorum. Express Kargo buyur. Kargo. <laughs> Kargo. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi o zeytinleri istiyorum. İki kere yarısından kes lütfen. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle zeytini. Evet. Bir adet zeytini. Şöyle bir pizza yapacağız. Güzelce döküyorum. Zeytinini aldım. Pat çat çat çat. Pat çat pat. <laughs> Çat çat pat pat çat çat. Evet. Şimdi fırına gönderdim. Fırınımızı yağlayalım hemen. Şimdiki. Hadi bakalım. İki kere yani 4 dilim olacak. İki kere yarısını kesiyoruz. Evet. Koyduk ve hemen şöyle veriyoruz. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel pizza? Yaparım canım. <laughs> Evet. Yarı sosisli, yarı zeytinli ve yarı sosisli, yarı sucuklu. Tabii. Ne dedi o? Yarı sosisli, yarı zeytinli, yarı sosisli, yarı sucuklu. Galiba. Ha tamam. Anladım. Ne yapacağımı anladım arkadaşlar. Birden iki tane pizza yapacağım zannettim. Ama bir tane pizzaymış. Şimdi neymiş? Sosis zeytin. Sosis ve zeytin. Sonra sosis ve sucuk. İlk önce sucuk koyuyorum. Sonra da sosis üzerine pat çat diye koyuyorum arkadaşlar. Ve hemen bekliyorum pizzamı.
Bu arada arkadaşlar tek söylediğimi hatırlamıyorum. Eğer söylediysem tekrar söylüyorum. Rüzgar sesi gelirse şimdiden özür diliyorum. Şöyle evet, biraz daha iyi olabilirmiş diyor. Fakat ne yapalım arkadaşlar? Elimizden geleni yapıyoruz. Her neyse. Yarısı zeytinli bir sucuklu pizza lütfen. Tabii hemen. Acaba arkadaşlar yarısında sucuk, yarısında zeytin. Yarısı zeytinli. Evet. Ya ben böyle anlıyorum artık. Şeyse de ne yapalım arkadaşlar. Zeytinimizi de koyduk. Bu arada arkadaşlar bunda toplam 2-3 gün falan oynamayı düşünüyorum. Şimdi kesiyorum. Bu arada arkadaşlar malzeme şeyi almam lazım. Hey, iyi güzel diyor. Malzeme rehberi almam lazım. Zeytinlerin aslında meyve olduğunu bilmiyorum. Zeytinli bir pizza istiyor. Çat çat. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu önceden de oynamıştım. Ama sonra geri sildim. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Birazcık bilgi vermek istiyorum sonraki bölümlerde. Arkadaşlar Ali Cetin, yanlış hatırlıyorum galiba ya da yanlış hatırlıyorum, hatırlamıyorsam da arkadaşlar diyemedim her neyse. Ali Cetin pizza şeysi dükkanı harabeye falan dönüşüyor. Ne dedi anlamadım. Öyle. Yani galiba bir tek biz kalıyorduk. Neyse. Vegan pizzanın en güzel yanını biliyor musun? Domates sosunun tadını hiçbir şeyle kaptıramıyorsun. Ne? Kim ne yapsın peynir ve eti? P. Ben meyvelere, sebzelere ve leziz domates şeylere bayılırım diyor. Yani çat çat. O zaman et koymayacağız. Aynen. Hayvan ürünü koymayacağız arkadaşlar. Çat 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 çat. Evet. Güzelce koydum. Patlıcan koysam mı? Koymayacağım arkadaşlar. Şimdi bize bir şey ser. Sonra yani şey yapmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben para kazandıkça şey almayı düşünüyorum. Dolma biberle soğan almayı düşünüyorum. Bu şeylerde. Bakalım. Mantarlar keşke biraz daha ister. Ne yapalım kardeşim yani. Bu arada vegan. Bu vegan mıymış? Ben de arkadaşlar vegan acaba şey mi diyordum? Et mi diyordum? Bilmiyorum. İki zeytinli pizza iki kere fırından geçir. Tamam. Çat çat. Şimdi güzelce yapıyorum.
Oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha farklı bir pozisyona geçtim. Her neyse, zeytin istiyordu. Zeytinlerimizi şöyle güzelce koyuyorum. Arkadaşlar. Şimdi iki kere fırından geçiyordu. O arada şöyle şöyle yaptım. Ay, koyamadım. Aa, koyamıyorum. Her neyse arkadaşlar, koydum. İki kere fırından geçirdi. O yüzden arkadaşlar iki kere fırına geçmek üzere geri koydum. Arkadaşlar, bazı garip sesler geldiyse şimdiden özür diliyorum. Her neyse, şimdi fırının şeyi, ay evet, bitmiş. Az kalmış. Şöyle çok iyi şey yapamadım, kesemedim. Her neyse, evet, alamadım. Arkadaşlar, ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum. Çok eğlenerek de oynuyorum. Evet, bu pizza senin kadar güzel. Ay, teşekkür ederim. <laughs> Selam, mantar ve zeytin mümkünse sıfır dilim iki kere fırın. Tamam. Mantarlı ve zeytinli arkadaşlar. Şöyle. Güzelce şey yapıyorum. Mantar ve zeytin. Bu arada arkadaşlar, hani arkadaşlar şey, ay <laughs> bilmiyorum. Bize şey diyen vardı ya, mantarları dağınık yapmışsın diye. Belki de arkadaşlar biraz bir tanesi kenarına kaçmıştı. Belki o yüzden demiş olabilir diye düşünüyorum. Neyse, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar günümüzün süresi doldu. Bu müşteriden sonra başka bir müşteri alamayacağız maalesef. Olsun. Koydum. Ve gönderiyorum. Bütün malzemeler ya gerçekten almam lazım arkadaşlar. Bu da vejetaryen. Evet, hadi bakalım. Ne kazanmışız? 100 lira falan kazanmışız yani. Onlar da galiba dolar diye geçiyor, bilmiyorum. Peynir asisi. Ya bunlar çok pahalı. Hemen bunu aldık. Zaten arkadaşlar bunlar şu pizza altından şey oluyor. Her neyse, devam ediyoruz. Dekorasyon. Ne yerleştirelim? Bakıyorum, bakıyorum. İşte güzel. Ya güzel değil mi arkadaşlar? İşte bir şey bulamıyorum yani. Neyse, hadi bakalım. Devam edelim. Programımıza geri dönmeden önce sponsorlarımızdan birisiniz. Ah, diyemedim. Her neyse, bakalım ne diyorlarmış. Hiçbir şey demediler. Galiba ilerlememizi bekliyorlar.
Her neyse arkadaşlar. Suluyoruz. Hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana bir vegan pizza verir misin? Elbette. Vegan neydi? Hemen bakıyoruz. Vegan. Tamam. Sos ve şu ikisi. Tamam. Hemen. Ay. Ay. Üf. Unutmuştum onu aldığımı. Rastgele koyuyordum. Az kalsın. Ama güzel. Böyle. Bunları da çok güzel <laughs> koyamadım. Bunu da hemen yağlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tarz yani farklı oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani arkadaşlar ben böyle videolar çekmekten çok hoşlanıyorum. 3 dileğim olsa bu pizzadan 3 tane daha isterdim. Hemen bir dakika arkadaşlar, durduruyoruz. Arkadaşlar ben bu tür oyunları dediğim gibi oynamayı çok seviyorum. Ve yani şey yapmaktan, oynamaktan çok da keyif alıyorum. Sizlere diyorum arkadaşlar, eğer bir öneriniz varsa yazabilirsiniz diye ama hiç öneri gelmiyor. Bu nedenle ben de oyun bulamıyorum. Böyle çok sevdiğim, severek oynadığım oyunlar oluyorsa onları oynuyorum. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani hiç tavsiye gelmiyor. Tavsiye vermenize ihtiyacım var çünkü arkadaşlar yani oyun dediğim gibi seviyorum bunları ve oyun oynamak istiyorum. O zaman devam edelim arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı yazın. Peynirsiz zeytinli pizza, Uğur böceği gibi, tamam. Nam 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 nam. Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın yani. İlla ki böyle öneri vereceksin falan demiyorum. Sadece böyle verseniz ben de daha çok bu tarz oyun videolarının devamını getirebilirim. O yüzden yani öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben oyun buldukça sizinle paylaşıyorum. Her neyse. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Elbette tanıştırabilirsin. Aa, 11 dakika olmuş arkadaşlar. Yeni patlayacak bir pizza lütfen. Tamam. Arkadaşlar bugünden sonra videoyu bitireceğim çünkü biraz uzayabilir. Sizleri sıkmak istemiyorum. Şöyle patlıcanlarımı güzelce koyuyorum. Wow. Harika koydum arkadaşlar. Yani malzeme rehberi olsa bile harika koydum. Gerçekten yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Her neyse. Şöyle koyuyorum. Evet. Enfes, enfes, enfes. Tamam. Devam edelim. Sosis tabii.
Hemen bunu şöyle güzelce sürdüm. Peynirimi sürüyorum. Peynir sürülmez ki. Peynirimi döküyorum arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımıza atıyoruz. Ne demişti? Sadece sosis. Okey arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Güzelce de kestik. Evet. 10 üzerinden 10. Teşekkür ederim. Devam ediyorum arkadaşlar. Tam gaz. Selam. Yarı sosis, yarı mantarlı. Tabii. Yarı sosis, yarı mantar. Ha. Şimdi yarı sosis, yarı mantar. Ha. Yarı sosis. Arkadaşlar ben şu an çok fazla anlamadım. Çünkü ya arkadaşlar bundan önceki videomda da zaten şey söylemiştim. Oyun oynarken çok fazla konuşamıyorum maalesef anlatacağım şeyi. O yüzden de çok şey yapamıyorum. Tamam. Biraz sucuk koydum gibi hatırladım. Her neyse. Ya pardon. Sucuk koydum gibi hatırlamadım arkadaşlar. Sucuk koy dedi gibi hatırladım. Her neyse arkadaşlar. Çok şey yapmaya gerek yok. Ayrıntıya girmeye gerek yok. Harika. Tam istediğim gibi. Tamam. Devam edelim. Ne diyor? Aa, dostum umarım işler iyi gidiyordur. Bana bir pizza verme şansın var mı? Olur. Gönlünden ne varsa ciddiyim. Hayatımı kurtarırsın oğlum mu? Biz erkekmişiz arkadaşlar. Bunu öğrendim. Şimdi ben ona bir patlıcanlı pizza vereceğim. Şöyle güzelce. Evet arkadaşlar, bir aradan sonra tekrar geldim. Maalesef birazcık onu şey yaptık. Her neyse patlıcanları koyuyorum güzelce. Ve fırına verdim. Oo, bayağı bekletmişiz. Biraz kötü olmuş arkadaşlar. Her neyse artık ne yapalım? Şöyle güzelce. Evet. Bakalım bize ne diyecek arkadaşlar. Hiç bu kadar kızdırmamıştım onu. Bir dakika. Merak ettim. Nasıl bir tip olacak merak ettim. Teşekkür ederim diyor. Fakat kız yani ne bileyim arkadaşlar. İnsanlar hep sucuklu yer. Ben de olay yakından tabii. Hızlı hızlı ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Böyle. Vıç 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 vıç. Zeytin. Şimdi. Bu arada arkadaşlar ben <clears throat> gerçekten ikinci bölümü çok merak ediyorum. Olabildiğince hızlı şey yapmaya çalışıyorum ve hemen ikinci bölüme geçmek istiyorum. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Evet. Ay, ha, ay ne oldu?
Ama ben oraya atmadım ki. Ama arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Ya. Ama müşteriyi de kızdıracağız şimdi ya. O kadar da güzel yapmıştım arkadaşlar. Üf. Keşke arkadaşlar çöpten geri alma şansımız olsaydı. Ya da böyle kapak gibi bir şey olsaydı. Kapağı açıp iş yapsaydık. Daha iyi olabilirmiş. Her neyse, devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar koydum ve bunu müşterimize veriyoruz. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim diyor. Bir şey değil diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi günümüzü bitirdik. Böyle bir 70 dolar falan Aa, eksi 2 mi? Ay bilemedim arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Kuzenimin kanalına da abone olursanız sevinirim. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar eğer bir seviyerek oynadığınız bir oyun varsa bana yorumlarda yazıp ben de onu oynayabilirim isterseniz. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.